Sene 2007 Milli Takımlar kampındayım. Burhan Felek'te. Antrenörlük kursundayım. Orada 15 gün kadar kalacağım.
Evet hocam.
Hayatımı değiştiren, yani bu vücut geliştirmedeki farkındalığımı sağlayan zamandı o an.
Nasıl oldu peki o?
Atletizm kampı olduğu için orada böyle atletler falan böyle antrenman yapıyorlar. Orada atletizmci kızları gördüm.
Ve
Yani burada dedim bir yanlışlık var. Hani kalfına bakıyorum filan, bu nasıl bir şey diyorum.
var.
Ben kendimkine bakıyorum filan. Ersin dedim, sen dedim fısmışsın.
Hiçbir şey değil.
Sen dedim fıssın, bu kadar.
Kendine bunu söyledin yani.
Aynen.
Ya nasıl değiştirdi
İki yolu vardı.
Ya bırakacaktın.
Ya bırakacaktım, burada yaşamayı bile bırakırdım belki. Yani bu yaşamda yaşamak istemezdim o görüntüden sonra. Kabullenemedim onu yani. Bir hani şey derler ya, erkeklik gururu. <laughs> Lan sen erkeksin bir kere. Bir kere yani düşünüyorum, tamam mı ben şimdi?
Benim daha iyi görünmem lazım.
Sen erkeksin bir kere. Karşındaki kadın, yani şey olarak, fiziksel olarak kadının daha dezavantajlı bir durumda. Kas geliştirmesi, ne bileyim fiziksel bir performans göstermesi açısından erkek her zaman daha güçlü, daha avantajlı durumda.
Eşitsizlik var.
Buna rağmen biz böyle bir avantajımız var. Ben de spor yapıyorum ve bir kadın görüyorsun, fiziksel olarak senden iyi durumda. Ya bunu bir insan nasıl kabullenebilir ki? Yani ben erkek dişi olarak da bakmıyorum olaya. Yani cinsiyetçi olarak bakmıyorum, fiziksel olarak.
Cinsiyetçi değilsin yani.
Yani benim artılarım var yaratılış olarak. Ben senden daha üstünüm fiziksel olarak, yani fiziksel kapasite olarak bir kadından, ama o daha iyi durumda. Ya burada bir yanlış var diye düşündüm.
O da sende.
Evet, bu da bende. Bir yanlış var. Tabii kendini böyle ağır eleştirdiğin zaman, gerçeklerle yüzleşebildiğin zaman kendine, evet işte diyorum ya, düşüncende değişiyor her şey.
Her şey daha iyi oluyor.
Tony.
Merhaba. Atlayacaksın mı lan? Üstüme mi atlayacaksın? Gel. Hop. Hop. Gel. Aferin sana. Aferin lan sana.
Bir hafta içinde, 7 gün içinde 5 gün düzenli spor yaptım. İlk 3 gün süper gittim. Sonraki 2 gün ya işte yapsam mı, yapmasam mı? Niye insan demoralize oluyor? Niye tam inanamıyor?
Bence yeterince istememekten kaynaklanıyor. Her şeyi istiyoruz. Herkes her şeyi istiyor ama istediğin şey için bir şeyler yapman gerekiyor. Fedakarlık.
Yani sen kendi hayatında çok fedakarlık yaptın mı?
Nedir? İşte seni diğerlerinden farklı yapan şey de yani o. Herkesin durduğu yerde, noktada senin devam etmen.
Sen çalışırsın.
Bu motivasyonu sağlayabilmek de güç ister. İnanç. Her şey inançla alakalı. İyi ettin be kardeş. Orada bir kasıntılık vardı. Gerginlik vardı.
Biraz kasıyordu aynen abi.
Aynen öyle. Bak hele yaklaştırmıyor ha. Beni benimsedi, görüyor musun? Oğlum. Parçala onu. Aferin sana.
Dış etkenlere karşı.
İşte görüyorsunuz bir köpeğin sadıklığını. Bunlar bizim sadık dostlarımız. Bunları unutmayalım.
Bu arada hayvanlara da zarar veren arkadaşların burayı deriz.
Tabii.
Bir şey yok.
Yani söylenecek hiçbir şey yok.
Ya direkt o da ömür boyu hapis bir ceza.
Lanetliyoruz.
Öyle değil mi? Bir hayvanı öldürmek ömür boyu hapis.
Bir hayvanı öldürmek bir insanı öldürmekten aynı derecede yargılanmalı bence. O da bir can, bu da bir can. Bunlar bizim en sadık dostlarımız. Ne derler? Allah'ın dilsiz kulları.
Bir insanın uyku düzeni, beslenmesi, motivasyonunu etkili midir?
Uyku birinci faktör zaten. Eğer uykunu alamadan güne başladıysan o gün hiçbir zaman tam bir performans gösteremezsin fiziksel ve zihinsel olarak. Ne yapıyorsak yapalım, zihinsel olarak da enerji gerektiren bir işimiz varsa bunu mutlaka uykumuzu almış, özellikle gece uykusunu almış bir şekilde güne başlamak, o işe başlamak çok daha verimli olur.
Bir de en büyük etkenlerden motivasyon artışında yemek,
Vücudun toparlanması için de çok önemli bir faktör zaten. Uyku yoksa zaten vücutta growth hormonu salgılanmıyor. Büyüme hormonu, yenilenme hormonu salgılanmıyor. Parçalamaya gitti. Ne dedik? Uyku önemli dedik.
beslenme.
Uykusuz ve dinlenmemiş bir fizik hiçbir zaman bir ruh motivasyon şeyine ulaşamaz. Motivasyonunu sağlayamaz, yakalayamaz. Devamlılığını, sürdürülebilirliğini koruyamaz. Motivasyon için düzenli bir hayat şarttır zaten. Bir hedef, bir amaç şarttır motivasyon için.
Bir amaca yönelik olunca, bir hedef olunca o motivasyon da onu besliyor dolayısıyla. Bu motivasyon sürekli beslendiği için hedeflerden ne oluyor bu sefer? Sürekliliği sağlanmış oluyor. Yüksek motivasyonlu bir yaşam da başarıyı getiriyor.
Bugün Kantana boyan gelmişti. Tamam mı?
Cantana.
Tamam, Cantana Kantana.
Cantana.
Çok mutluydun.
Evet.
Birbirimize sıktık falan.
Sıktık böyle biraz.
Vücudumuza sıktık.
Ama böyle denemelik onu şey yapacağım.
Ufak şakalar, video yapacağız.
Komple bir boyayacağım bu sefer.
Ufak şakalar yaptık. Sonra sen dedin ki ben ilk zamanlar bir ortamdaydım. Spor yapıyordum. Şunu buraya koysana daha net gelsin sesin.
Evet.
İlk zamanlar bir ortamda spor yapıyordum. Başladığım dönemler. Beni yarışmaya götürdüler dedim. Orada adam, sizin koçunuz çantasından ayakkabı boyası mı çıkartmıştı?
Bu konuya girmeyelim. <laughs>
Yani böyle bir deneyiminiz oldu yani.
Tabii ilk benim yarışma boyam kivi ayakkabı boyasıydı. 2007 senesinde.
Bir şok yaşadın ama değil mi? Yani böyle olmamalı. Burada da bir yan.
Burada da bir yanlış var dedik orada zaten.
Aslında senin hayattaki avantajın en başta yanlışları görmek.
Başlangıçta bir yanlış vardı. <laughs> Evet, başta yanlışın içinden yanlış olduğunu fark edip uyanıp evet yani doğrunun peşinde gidebilmek, yani doğruyu öğrenebilmek.
Ama o yanlışları gördüğünde ders almak. Peki hocam ayakkabı boyasıyla derinlik veriyor mu vücuda?
Boyanmıyor, olmuyor. Ayakkabı boyasıyla vücut boyanmaz.
Hocam korse ne işe yarıyor? Bu korse niye kullanıyor kardeşim bu korseyi?
Yani korse ne işe yarıyor? Tabii mantık olarak düşündüğünüzde korse beli, işte bel eğitimi için, işte mide diyaframın kontrolü için, daha ince bir görüntü sağlaması, bu diyafram kontrolü, nefes kontrolünü sağlayabilmek. Gün içinde de duruşunuzu ve o ne derler, vakum yapabilmek için mideyi içeriye doğru çekebilmek, yukarıya doğru çekebilmenin kontrolünü sağlayabilmek için bir zemin hazırlıyor ve katkıda bulunuyor. Mide kontrolü için diyelim daha çok.
Yani normal amatör bir sporcu, tamam mı? Mide için, karın için bir şey düşünüyorsa, ince görüntü oraya çalışacaksa.
Ya, aynen mide kontrolü, karın kaslarını, kol kaslarını kontrol edebilmek için eğer duruşunda bozukluk varsa, gün içinde işte eğilerek, bükülerek oturuyorsan, düz oturamıyorsan mesela bunu sağlıyor. Daha dik duruşu sağlıyor. Gün içinde de bu duruşa zaten fiziksel olarak alıştırıyor o açılara. Doğru açılarda durmuş oluyorsun. Bir nevi bel eğitimi. Zaten bel eğitim korsesi bunlar.
Hepsini diyorum ama yaptım yani hepsini. Ya uzun konular onlar, anladın mı? Antrenman sistemleri falan.
Ama adamlar merak ediyor. Diyor ki bu zamana kadar prof olmuşsun. Kaç tane antrenman sistemi yaptın?
Şu ana kadar
Ya 100 tane yaptın. Hepsinin ismini biliyor musun?
hepsini yaptım ya. 23 tane antrenman prensibi mi ne var zaten? 23-24 tane. Vücut geliştirmede.
Hoca senin bir de yabancı bir diploman var Londra'da şeyle. İtalya mı Londra mı?
Evet.
IFBB International Master.
IFBB, evet, Master Coach.
Bunun eğitimini aldığın bir yer mi? Türkiye'de mi vardı yoksa yurt dışında falan mı aldın eğitimini?
Oralara girmeyelim. <laughs> O konulara girmeyelim.
O konulara öyle bir şey var.
Girmeyelim. Ama var yani. Belgemiz var. <laughs> Master Trainer.
IFBB Master Trainer. Bu arada ersinadaklı.com arkadaşlar.
ersinadaklı.com.
ersinadaklı.com'u ziyaret edin. Hocam en son yaptığımız idman var ya Serdar Hoca'yla.
Evet.
Ağırlığı kaldırmaktan çok ağırlığı kontrol ederek kaldırmayı savunuyorsun değil mi? Yani en önemli olan negatifler değil mi? O sistemde önemli olan nokta ne tam olarak?
Ya önemli, negatif de önemli, pozitif de önemli. İkisi de önemli. Önemli olan kası etkin bir şekilde kullanarak çalışabilmek. Yani ağırlığı, kiloyu kaslarınıza sindirebilmek. Sindirmeyle alakalı. Nasıl yediğiniz gıdaları işte çok yemek yiyince çok fazla sindiremiyorsun. Hani çok ağırlık kaldırdığında da aynı şekilde. Belli kapasitede zaten hedef bölge izole bir şekilde çalıştığı için o bölgenin kaldırabileceği yüklerde, ağırlıklarda eklem ve tendonlara baskı, travma uygulamadan, hasar vermeden daha çok kas lifleri üzerinde zihinsel olarak kontağı kurarak yapılan konsantrasyon bir çalışmadır zaten. Hissederek tamamen her salisesi de hasar oluşturuyor zaten. Tekrarın her salisesinde. Yağsız olduğu için sindirimi daha kolay, mide hazım için daha rahat olduğu için 30 dakika yeterli oluyor. Antrenman öncesi 30 dakika önceden yemiş olmak yetiyor.
Antrenmandan kaç saat sonra yemeği yiyorsun? Hemen mi?
Antrenmandan hemen sonra, yani bir saat içinde ya hemen sonra yenmesinde fayda var. Basmati pirinç bu. İran pirinci daha doğrusu bu.
Ama değişen bir şey yok yani değil mi? Pirinç pirinç.
Aynı pirinç.
<laughs> Sorma.
Niçin? Ya şimdi bu basmatidir, yasmin pirinç buharda pişmeye daha uygun. Bizim yediğimiz tarzda.
Onun için yani sürekliliği daha rahat oluyor. Sürekli yenmek için. Fakat baldo pirinç suda haşlamada biraz uygun değil. Ağır oluyor. Ya yemesi de zor oluyor tüketmesi. O yüzden ben yasmin, yani buharda pişen ya da İran pirinci tercih ediyorum. Kepekli pirinç de olabiliyor. Yani pirinç fark etmez. Tüketebiliyorsan paldo da tüketebilirsin. Aynı şey.
Kreatin önemli mi?
Kreatin ya çok önemli değil bence.
Ya amatör bir sporcu kullanmalı mı?
Amatör bir sporcu niye kullansın? Gerek yok. Bir de kreatin yani her bünyede %100 böyle işe yarıyor olan bir suplement değil. Özellikle kreatin monohidrat daha böyle eski versiyon olanlar, ben o dönemlerde kullandığımda hiçbir şey alamadım. Hiçbir verim alamadım. Yani hissetmediğim tek suplement diyebilirim. Hissetmediğim suplementlerden bir tanesi kreatin. Ama mikronize kreatinler şu anda yeni versiyon, yeni teknolojiyle yapılmış kreatinler,
Hiç de USA supplementleri.
yeni versiyon kreatinler işe yarıyor. Etki ediyor. Güç artışında, antrenmandaki performans artışında etkisi var.
C
Ama yani çok böyle önemli suplementlerden bir tanesi değil ya bence. İlk önce hani ilk kullanacağın suplementi söyle, amino asitleri tercih ederim ben. Amino asit ve BCAA.
Ya amatör bir
Esansiyel amino asitler daha çok etkili olur, yani faydalı olur kas toparlanmasında. Günlük 15 dakika 20 dakika kadar vakum çalışması yapıyoruz. Mide kontrolü yani. Bunu boş mideyle antrenmandan sonra yapıyorum. Bu da sonradan kazanılabilen özelliklerden bir tanesi vakum. Yani çoğu insanda, bazı insanlarda genetik olabiliyor bu kontrolü sağlayabilmek. Ama çalışılırsa sonradan da kazanılabilen bir özelliktir. Çalışmayla yapılamayacak bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Değişim zihinde başlar. Zihinde değişim olunca sen değişirsin, fiziğin değişir, çevreni değiştirebilirsin.
Hayatın değişir.
Evet, düşünce tarzını değiştirdiğinde bazı şeyler yoluna girebilir. Aslında bütün bazı olumsuzlukların nedeni sadece bizim düşünce tarzı. Doğru müzik %10 etkisi olabiliyor antrenman performansında.
Çöpten yaram çok yaram. Sevgin yalan. Hep yollarda yola yalan.
Yani erteleme.
Erteleme.
Haftaya spor yapacağım. Şu an yapayım.
Evet. Neden haftaya? Belki haftaya olmayacağız. Ertelemek. Ya üşengeçlik, tembellik ya ertelemek yani. Sıradan insanların yaptığı bir davranış ertelemek. Sıradan olmak istemiyorsan erteleme. Değişmeyen manzara. Gene aynı manzaradayız. Tabii böyle izlemesi bile sıkıcı oluyordur. Bu bir gün değil, iki gün değil, üç gün değil, hafta değil, ay değil, yıl değil.
Yıl değil.
Böyle haftalar, aylar, yıllar birbirini kovalar ve aynı şeyi yemeye devam edersiniz. Ve birbirini takip eden aylar, yıllar geçtikçe formlu bir görüntünüz olur. Yağ oranınız hiçbir zaman yüksek olmaz. Her zaman formda görünürsünüz.
Ve şalgam için.
Şalgam tabii. Sodyum ihtiyacıdır aynı zamanda. Sodyumunuzu karşılarsınız. Sodyum da biliyorsunuz ki vücuttaki aldığınız vitamin, mineralleri kas hücresine taşıyan şeydir, mineraldir. Sodyum önemlidir.
Tek düzen beslenme değil mi? Başka bir şeye beslendiğini görülmemiş. Et, pirinç. Başka bir şey var mı?
Genel olarak yani beslenmede karbonhidrat oranımın %80'i pirinç diyebilirim.
Yani o dışarıda yediklerini sayma. Pirinç dışında. Ben o kadar yüksek karbonhidratı nereden alırım?
Alamazsın.
Yulaf mesela anlatıldığı kadar önemli bir besin mi?
Yulaf da 70 gram, %70 karbonhidrat oranı.
Ya o zaman
Pirinç de %70 karbonhidrat oranı.
pirincin yerini tutuyor mu bu?
Pirincin yerine tutar, o da karbonhidrat kaynağıdır.
Diyorsun.
Seçilebilir, kullanılabilir.
Etilif satışlar burada zirve yaptı. Zaten Türkiye'de bir tane yulaf markası var, değil mi?
Lif alif falan var. Var var, şimdi çıkardılar ya.
Onlar şey ya, saman onlar ya.
Damacanayı boşalttık bu sefer ya. Dibinde kaldı, hiç sevmem. Aç karnına da şalgam iyi gidiyor ha. Temizler. Sindirim sistemini temizler. Söker atar ne varsa.
Ve ağzı da tazeler.
Mikrobu.
Yemek için hazırlar.
Tabii yemeğe iştah verir. Ağzını sulandırır. Yemeği daha iyi çiğnetir. Hazmettirir. Şalgam, havuç suyu. Acımasız ve zalim. İşte bunu da kabul etmek lazım. Hayatın acımasız olduğunu kabul etmek lazım. Hani şey yapıyorlar ya, diyorlar hayat çok güzel, her şeye rağmen çok güzel.
Öyle mi peki?
Hayat çok güzel değil. Her şeye rağmen çok güzel değil. Bir şey bulup, bir amaç bulup yaşayabilmek güzel.
Bütün kötülüklere rağmen yaşamak.
Aynen, bütün bunları görerek, bunların farkında olarak yaşayabilmek bir sanat bence yani. Buradan kıssadan ise ne çıkarıyoruz? Kimsenin size inanmasını beklemeyin. Siz kendinize inanın, herkese bunu gösterin.